Selam arkadaşlar. Bugün depresyondan çıkıyoruz. Ben sık sık depresyona giren biriyim. Yani geçtiğimiz 2024 yılında böyle çok kez depresyona girdim. Bunlardan nasıl çıktım, nasıl çıkabildim? Size böyle beni en çok böyle depresyondan çıkmama sebep olan şeyleri anlatacağım. Bu yöntem beni en çok etkileyen yöntem. Her gün bir saat yürümek ama sabahları. Sabah erkenden kalkıp aç karnına bir saat yürümek hem benim böyle zihnime çok iyi geliyor, hem böyle çok sağlıklı düşünmeme sebep oluyor, hem böyle yürürken, müzik dinlerken falan böyle birçok şeyi böyle düşünüyorsunuz, analiz ediyorsunuz, doğru sonuca varıyorsunuz. Ve ben bunu 2015 yılından beri yapıyorum. Hayatıma kattım, böyle zinciri kırmadım, böyle 21 gün mü 40 gün mü ne üst üste yürüdüm, kendime böyle bir şart koştum. Hala böyle devam ediyorum yani. Arada sırada hastalandığımda, şehir dışına çıktığımda bunu yapmasam da ama her zaman yapmadığım gün kendimi kötü hissediyorum zaten. Her gün bir saat yürüyorum. Sabah akşam fark etmez. Sadece yürüyün. Yürüyün, düşünün, kafanızda çözün, çözümleyin, bitirin, başlatın. Yeni şeyler keşfedin, podcast dinleyin yürürken. Bu böyle daha çok verimli çalışmama sebep olan şeylerden biri. Gece yatmadan önce ertesi günü planlamak. Gerekirse böyle saati saatine. Sabah 6'da kalkacağım, 7'ye kadar yürüyeceğim, 7'den sonra geleceğim, şu saatte kahvaltı yapacağım. Kahvaltı. Bu insanı o kadar sabah böyle yataktan kalktığında kendini böyle şey hissediyorsun. Tamam, yapacağım bir iş var, hemen onları yapmalıyım, koyulmalıyım diye zaten böyle devam ettikçe her şey düzene oturuyor. Bir gün önceden kağıda yazın ne yapacağınızı. Sabah şunu yapacağım, şu saatte şunu yapacağım, şu saatte kendime mola vereyim. Gece yatmadan önce bu planları yapmak ertesi güne seni daha böyle zinde, ne yapacağını bildiğin halde uyandırıyor. Bu daha çok böyle senin verimli çalışmana sebep oluyor. Kapış? Evet, diğer maddemiz de daha çok verimli çalışmama sebep olan şeylerden biri YouTube'da motivasyon videoları izlemek. Kendi ritmine uygun motivasyon videosunu bulduğun zaman hepsi seni sarmayabilir. O zaman bir gaza geliyorsun. Ben size bir tane hikayemi anlatayım. Kendi nasıl motivasyon videoları izlemeye başladım. Şimdi YouTube'da Laptoplu Gezgin diye bir tane kanal var. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. O motivasyon videoları çekiyordu. Ben o zamanlar 2018 yılındaydı. Ben bir gün Oğuzhan'ın bu motivasyon videolarından birine denk geldim. Böyle şey yapıyor, işte şunu yapın, bunu yapın, böyle yapın falan filan, böyle gaz veriyor insana. En sonunda böyle beyaz bir tahtaya, küçük bir tahtaya yazıyor, yazı yazıyor. Sonra böyle o kadar coşuyor ki çocuk böyle panoyu falan kırıyor o beyaz tahtayı. Ben çok etkilenmiştim o videosundan. O videoyu dinliyordum. Böyle evimdeyim. Böyle tırnaklarımı oje sürüyorum. Okuldan gelmişim işte yaz tatili falan.
Hemen kalktım. Hemen olduğum yerden kalktım. Evden çıktım. Hemen iş aramaya başladım. Böyle çalışmıyordum. Boş boş oturuyordum. Hemen girdiğim ilk iş yerine, kafeyde hemen başvurdum. Dedim böyle böyle ben çalışmak istiyorum garson olarak. Hemen de beni işe aldılar. O tecrübe sayesinde üniversiteye gittiğimde oradaki kafelere de girip garsonluk yaptım. Çünkü tecrübem olduğu için beni aldılar. Sonra orada tecrübem olduğu için beni daha başka, daha üst bir yere aldılar. Sonra oradan oraya derken böyle gitgide böyle yükseldim yani ve sırf böyle Oğuzhan'ın o videosunu izleyip ben iş hayatına girdiğim için oldu bu. Yani gerçekten ona çok teşekkür ediyorum. Minnettarım buradan. Kendisine de mesaj attım. Mesajıma cevap vermedi. Ama başka mesaj atınca onlara cevap veriyor. Bir ona cevap vermedi. Önemli değil. Ne yaptı? Çocuk gerçekleştirdi. Birçok insanın hayatına dokundu yani. İzlemek isterseniz Laptoplu Gezgin'in motivasyon videolarını izleyin derim. Depresyona girdiğim bir günde de şunu yapıyorum. Böyle evde ben hep pijamalarımla gezen bir insanım. Pijamamı da çorabımın arasına sokarım. Böyle evde böyle çok salaş kıyafetler giyip dolaşırım. Sonra baktım böyle olacak gibi değil. Böyle depresyona girmek üzereyim. Tam böyle bunalımdayım falan. Gittim odama. Güzel bir kıyafet giydim evin içinde. Böyle güzelce saçlarımı yaptım çok güzel bir şekilde. Kendimi kendim beğeneceğim şekilde yaptım evde. Ve böyle evde o şekilde takıldım. Bu bana o kadar iyi geldi ki evde pijamalarla değil de böyle güzel kıyafetlerle olmak, böyle kendine bakım yapmak, saçlarını düzgün yapmak, hani böyle dışarıda bir yere gidiyormuşsun gibi. Bu bana kendimi çok iyi hissettirdi ve ben bunu daha önce hiç yapmamıştım. Böyle ilk defa yaptım. Gerçekten bu işe yarıyor. Kendinizi bir gün çok kötü hissettiğinizde bunu yapabilirsiniz. Ben hemen saçlarıma böyle bir çeki düzen veriyorum. Ben son zamanlarda bunu çok yapmaya başladım. Çok fazla böyle düşünmeye başladım. Bir şeye takılıyorum ya, mesela bir erkek arkadaşımı düşünüyorum veya bir şeye takılıyorum, bir meseleye, onu düşünüyorum. Onu düşünmekten yataktan çıkmıyorum. Onu düşünüyorum yatakta veya iş yapıyorum, bir anda aklıma geliyor, böyle dalıp gidiyorum. Bir şeyleri çok fazla düşünmeyi böyle fark ettiğimde, idrak ettiğimde hemen o anda bırakıyorum. Hemen o anda kesiyorum, kendimi koparıyorum o bağlantıyı. Olduğum işe odaklanıyorum veya hemen yataktan kalkıyorum. Diyorum ki hemen şimdi farkına vardım, hemen düşünmeyi bırak ve kalk yataktan diyorum. Çok fazla düşünmeyi bırakın. Düşünmek insanı hiçbir yere götürmez. Just do it diyorum. Bunlardan bir tanesi de evi toplamak, odayı toplamak veya evde bir temizlik yapmak ama böyle büyük bir temizlik yapmak. Ya da evin kirliyse bazen böyle ev kirli oluyor, evi topluyorum, tamam mı? Sonra her şey hallolmuş gibi hissediyorum. Ya diyorum sorun aslında evin kirli olmasıymış falan diyorum. Ev kirli olduğu için bazen kendimi kötü hissediyormuşum ben. Gerçekten de öyle. Bazen evi uzun süre temizlemediğim oluyor. Böyle kendimi kötü hissediyorum. Evi temizliyorum. Böyle evi tertemiz görünce, her yeri derli toplu görünce böyle bir şey geliyor bana. Böyle hoşuma gidiyor yani. Size de tavsiyemdir yani. Yaparsınız, yapmazsınız. Sondan bir önceki maddemiz.
Yazmak. Atıyorum birine sinirlisin veya kendini kötü hissediyorsun bir konudan. O konuyla alakalı sayfalarca, saatlerce yazmak. Ben de şöyle bir örnek vereyim benimle alakalı. Bir gün ablamla telefonda tartıştık ama konunun ne olduğunu tam olarak hatırlamıyorum ama hani böyle çok sıradan ve çok geçmişe dayalı bir konuydu. Böyle hep böyle bana karıştığı bir konuydu. Benim artık burama kadar gelmişti. O kadar doldum, o kadar taştım. Böyle yılların geçmişte biriktirdiği şeyler falan vardı içimde. Ablamla da böyle telefonda kavga edince ben böyle sinirimden ağlamak üzereydim. Ya o an hiç aklımda yoktu. Sadece defteri gördüm, hemen defteri aldım, yazmaya başladım. Böyle ablama olan bütün nefretimi, bütün kinimi, içimde böyle ona biriktirdiğim ne varsa o konu hakkında hepsini, sen şöylesin, sen böylesin, sen bana bunu hissettirdin. Böyle ne var ne yok hepsini yazdım. Ağlayarak yazdım. Ve inanır mısınız ben o defteri kapattığımda artık o konu aklımdan gitmişti. Artık böyle başka bir şeye hemen odaklanıyordum. Ve o konuyu bir daha hiç geri dönüp açmadım. Hiçbir şekilde tamamen aklımdan silinip gitti. Ben böyle ilk defa hani birinden duymadım yani yazmayı. İlk defa kendi kendine gelişen bir şey oldu. Şimdi de bazen böyle kafama bir şey kurcaladığımda onları yazıyorum mesela. Yazıyorum, bazen gitmiyor. Bazen bir şeyleri anlamama sebep oluyor. Yazdıkça böyle sen onu kağıda döktükçe çözüyorsun kendi içinde. Böyle hani cümleler, kafanın içindeki cümleler orada gerçek bir şekilde görünce daha iyi anlayabiliyorsun bazen bir şeyleri. Tavsiyemdir, yapın. Son maddemiz de çizimler yapmak, resim yapmak ya da bir enstrüman çalmak. Ben çizim yapıyordum. Bir gün böyle çok karanlık bir dönemim, tamam mı? Böyle üniversite 2. sınıftayım falan böyle. Gittim kırtasiyeden böyle büyük kağıt aldım. A4 kağıdının bayağı büyük olanını. Sonra guaj boya falan filan aldım. Çizim yapmaya başladım. Ben çizim yaptıkça içimdeki o karanlık şey, o böyle kendimi kötü hissettiren şey böyle yavaş yavaş geçmeye başladı. Sonra resim yeteneği çok iyi olan bir arkadaşım vardı. Böyle tasarımlar falan yapıyordu firmaya. Ona yaptığım resmi falan attım böyle. Sonra dedim ki ya ben bu resmi yaptım. Nasıl olmuş falan dedim. Kendimi yapınca çok iyi hissettim falan dedim. Hani çok kötü duygular içindeydim. Zaten o yüzden kendime bir şeye vermek istedim bir anda dedim. Çocuk bana ne dedi biliyor musun? Aramıza hoş geldin. Yani resim yapanlar da kendi duygularını aktarabilmek için yapıyormuş yani o resmi de. Ve arkadaşım bana şey dedi. Kalemini geliştirirsen dedi, resmi çok baktığın şeyi çok iyi görebiliyorsun dedi. Ama kalemini geliştirmen gerekiyor dedi. Baktığın şeyi görebiliyorsun dedi. Bu herkeste olmayan bir yetenek dedi. Oradan da bir hoşuma gitti ama sonra devam etmedim. Bazen çok böyle bunaldığım zaman, böyle karanlık, karamsar bir şeylere düştüğüm zaman resim yapıyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size depresyondaysanız veya motivasyona ihtiyacınız varsa bunları yapabilirsiniz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Tavsiyemdir. Hoşça kalın. Bay bay.
Some things are not the Same as they were a year ago. But all will be okay.